Hatay'da ise sadece yüzde on sekizini. iki yüz elli dört bin konut vereceğiz Hatay'a demiş bir yılda. iki yıl üç ayda kırk altı bin konut vermiş daha. kırk altı bin. yüz depremzededen on sekizi evinde, seksen ikisi ya konteynerde, ya çadırda, ya gurbette. Ve şimdi konut yapacağız, hızla yapacağız, çabuk yapacağız diye milletin zeytinliğini acele kamulaştırma yapıyor. Dozerle gidiyor, zeytinliğe giriyor. Önüne Hataylılar yatıyor. Maalesef bu ülkede hukukun ve bu ülkede devletin sözünün bir öneminin kalmadığının birebir ispatını yaşıyoruz. İstanbul'un belediye başkanının önce mazbatasına sonra diplomasına çökenler bugün Samandağ'ın, Antakya'nın, Defne'nin, Kırıkhan'ın tapularına çökmektedir. Ve bunu otuz bir Mart seçimlerinde o vali denen bir partinin il başkanından daha, daha, daha fazla partizan olan, o gece dünyanın en büyük usulsüzlüklerini yapan, sonra da Y S K'da maalesef bütün itirazları reddettirenler Hatay'ın iradesini çaldıkları gibi şimdi geleceğini ve Hatay'daki insanların tapularını çalmaktadır. Biz Hatay'ın ilk günden beri sonuna kadar arkasındayız. Bunun hesabını Hataylılarla birlikte teker teker soracağız. Burnunuzdan fitil fitil getireceğiz. Söz veriyoruz.